Herkese merhaba. Yaşarken başladı. Yaşarken de biz haftanın son programında trafik kazalarından konuşacağız. Program konuğumuz Avukat Ömer Çelik bizimle birlikte olacak. Trafik kazası nedir, ne değildir? Kaza sonrasında açılacak davaların takibi nasıl olmalıdır? Sonuçlara nasıl bakmalıyız, nasıl okumalıyız? İşte tüm bu konuların cevabını bulabileceksiniz. Eğer bize ulaşıp da sorularınız varsa alabilir misiniz değil mi izleyicilerimize?
Memnuniyetle.
Memnuniyetle. Bak şimdi aklıma geldi.
Vaktimiz yeterse.
Vaktimiz yeterse. Telefon numaramızı biraz sonra unuttum. 0224 alan koduyla 261 11 88, 0224 alan koduyla 261 11 99'dan bize ulaşabilir izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız Ömer Çelik?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. Mutfakta ilk kez ağırlıyoruz sizi, öyle değil mi?
Yok, bir yemeğinizi yemek nasip olmuştu. <laughs> İkinci program, evet.
Gelmiştiniz değil mi ya? İkinci program. Ben niye ilk hatırlıyorum? Ne yemiştiniz o zaman?
İkinci program. Bayramdan önce, vallahi hatırlamıyorum ama çok biftek, kocaman büyük bir biftek, bir şey soslu biftek ama sosunu o anda bile, programda bile zor söylemiştik.
Allah hatırlamıyorum. Bir şey soslu. Zor söylemiştiniz ama sınava tabi tutacağım.
Evet. Güzel bir yemekti, evet.
15 gün sonra şu anki yemeği unutmayacaksınız tahmin ediyorum.
Ve unutmam, bak onu da hatırladım.
Çünkü biz Gülhanım mantısı yapacağız.
Hatırladım.
Evet, blog yazarı diyerek başlamak istiyorum. Sevgili Gülzade Orman bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Kırmayıp geldiğiniz için biliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben. Ben teşekkür ederim.
Biliyorum çünkü yoğunluğunuz var, ufak bebeğiniz var. Buna rağmen beni kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ederim. Kimdir Gülzade Orman?
Teşekkür ederim.
Biraz sizden bahsedelim, ondan sonra yemeğe geçelim.
Ben asıl Özbekistanlıyım.
Hı hı.
4 sene önce evlendim. Burada gelin olarak yaşıyorum. Bebeğim var. Bebek değil artık. 2 yaş sindromuna giren çocuğum var. 2 yaş, <laughs> evet.
Ama yine de çok küçük daha, henüz çok da büyük sayılmaz.
Öyle boş zamanlarımda blog yazmaya çalışıyorum hani yemekle ilgili. Bu kadar.
Hı hı.
Bugün de size Özbek mantı çeşitlerinden biri olan Gülhanım'ı yapacağım inşallah.
Özbekistan'da mantı çok fazla değil mi? Özbekistan.
Buharda yemek çok var.
Hı hı.
Hatta şu bal kabağını buharda pişirip yiyenler var mesela.
Aa.
Hamur işleri işte buharda olan Çinlilerden, Uygurlardan bize böyle geçmiş yemekler var birkaç tane.
Yemeklerden bir tane. Niye Gülhanım mantısı demişler?
Şekli güle benziyor. Şimdi yaparken aşamada göreceksiniz. Onu katlaması, böyle şekil vermesi aynı güle hatırlatıyor. O yüzden Gülhanım yemeğin adı.
Gülhanım. Peki malzemeyi sayalım mantı deyince lütfen.
Sayalım.
Kıyma lazım. İşte 300-400 gram kuzu kıyması, dana kıyması fark etmez. Kim nasıl seviyorsa. Soğanı biz Özbekler çok bol kullanıyoruz. Yani ben bir tane soğanla yemek yaptığımı bilmiyorum. İlla şurada mesela 3-4 tane soğan var.
Soğan olacak.
Soğan çünkü yemekleri hani lezzet katan önemli bir malzeme.
Lezzetin dışında bir de antioksidan özelliği olması dolayısıyla değil mi?
Tabii bir de çok güzel hazmettiriyor yemeği, ağır yemekler.
Hı hı.
Hani bu buharda pişiyor, çok da ağır değil ama yine de hamur olduğu için güzel bir uyum sağlıyor. Patates bu da isteğe göre. Çoğu zaman Özbek evleri kalabalıktır. Sadece kıyma ile soğandan oluşturmuyorlar iç harcı. Patates de katıyorlar. O da bir lezzet, bir de çok bereketli oluyor yemek.
Aa, güzel.
Sosu için soğanla domates kullanacağız. Baharatlar, bir de tuz. Baharatları özellikle söylemek istiyorum. Bunun içinde kişniş var, kimyon var, daha kimyonu, kırmızı tatlı biber var, yeni bahar, toz biber, yani karışık.
Kokabilir miyim? Siz karıştırdınız değil mi?
Evet, karıştırıp getirdim öyle.
Kişniş var, toz bir...
Toz kimyon var, toz karabiber var, toz tatlı kırmızı biber var, yeni bahar.
Hı hı.
Öyle karıştırdım hepsini.
Karıştırdınız. İsteğe göre.
Evet.
Mis gibi.
Kim nasıl seviyorsa öyle baharatlar ekleyebilir.
Evet, bir de hamurumuz var ki sizin özellikle dün yaptığımız konuşmada aman hamuru önceden hazırlayıp gelin ki burada işimiz kolaylaşsın dedik.
Evet, hamur işlerinde hani hamur illa dinlenmesi lazım. Hani hemen yapıp yoğrulup hemen Gülhanım ya da mantı yapamayız.
Hı hı.
O yüzden onu önceden yapıp biraz dinlendirmeye bırakıyoruz.
Orayı da aktarmamız gerekiyor. Evet, patatesleri soyduk. Devam edebilir misiniz? Ne yaptık şu anda?
Evet, şu anda kıymam yağlı olduğu için fazladan hani ek yağ koymuyorum.
Hı hı.
Ama eğer kıymanız yağsızsa
Of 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 of. Vallahi süper oldu.
Kazalardan bahsederken
Kazalardan bahsederken kaza oldu. Bardağı kırdık. En sevdiğim bardaktı, neyse nazar gitti.
İnşallah <laughs> İçine yağ katıyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
Biz genelde böyle hayvanın iç yağları oluyor. Çarpı yağı diyoruz.
Hı hı.
O olmasa kuyruk yağı. Yağ hiç sevmeyenlere çiçek yağı koyabilirler. Benim kıymam zaten yağlıydı. O yüzden ben ek yağ koymuyorum. Bu yağı da buhar palleleri derim. Hani şimdi göstereceğim birazdan. Onları yağlamak için kullanacağım.
Evet.
Şimdi soğanı, eti, patatesi, baharat bir de tuzları karıştıracağız.
Soğanın hepsini
İç harç.
karıştırıyorsunuz. Az önce de söylediniz, Özbekistan'da çok bol soğan kullanılır. Ben bir tane soğanla yemek yaptığımı hatırlamam dediniz.
Evet öyle.
Kaç yemek biliyorsunuz merak ettim Gülzade Hanım.
Vallahi hiç hesaplamadım.
Ama çok değil mi? Yani bloğunuza şöyle bir baktım da ben neler yok ki.
Bilemedim hani nasıl bir yemeği biliyorum mesela bugün mesela kalkıp ne yemek yapayım acaba diye internette gezebilirim, bloglara bakabilirim. O yemeği yapabilirim.
Ha, güzel.
Hani sonuçta yapabildiğim için bunu hani Sayısını söyleyemem hani bu kadar yemeği. Ama Özbek mutfağına ait olan hemen hemen yemeklerin hepsini biliyorum şu anda.
Hepsini biliyorsunuz.
Evlilikten dolayı. Önce belki bilmiyordum.
Ama biz geçen dönem mutfakta yabancı vardı yapmış olduğunuz o Özbek pilavının tadını anlata anlata bitiremiyoruz. Gerçekten bir numaraydı. Çok güzel bir tattı.
Teşekkür ederim.
Ellerinize ve yüreğinize tekrar sağlık. Blog yazmak nereden aklınıza geldi?
Boş zamanım çok vardı. Bir de baktım yemek yapmayı seviyorum. Eşim de yemek yemeyi seviyor. <laughs> O yüzden dolayı hani dedim ne yapayım, ne edeyim derken mutfakta kendimi hani çok mutlu hissettiğimi fark ettim. Bu mutluluğu paylaşayım dedim, blogu yazayım dedim. Hani vardır benim gibi yemeğe merak olanlar böyle bakarlar dedim. Şu anda blogum İngilizce. İngilizce olduğundan hani İngilizce konuşan çoğu memleketler girip bakıyor. Şu anda Türkçe aşaması gidiyor. Daha ona hani tam sonuna kadar yapamadım. Hani benim Türkçe gramerim kötü olduğu için eşimin yardımına ihtiyacım var. Şu anda eşim de yoğun olduğu için biraz yapamıyorum ama fırsat bulunca Özbekçe, Türkçe, Rusça blogu yani sunmayı düşünüyorum şu anda.
Düşünüyorsunuz. Ama bloglar çok takip ediliyor bence. Yemek blogları özellikle.
Ediliyor. Çünkü ben kendim de birilerinin blogunu takip ediyorum.
Aa, güzel.
Hani paylaşıyoruz, birbirimizden alıyoruz. Ondan dolayı güzel bir şey blog yazmak bence. Çünkü yemek yaparken böyle mutlu olan insanlar illa şu, ya sonuç olarak söylesem yemeği sevmeyen insan var mı acaba?
Elbette mecburen yani yemeği hem yemeği iyi seviyoruz.
Yemek bir de güzel sunulduğu zaman, bir de tadı güzel olduğu zaman insan yaşayası geliyor. Bilmiyorum, ben mi öyle düşünüyorum. O yüzden hani bunu yapmak bence hoş bir şey. İnsanlara da mutluluk paylaşıyorum diye.
Ama son derece fit görünüyorsunuz. Yani bu kadar yemeğin içinde olup görüntüyü koruyabilmek, kollayabilmek.
Kızım sağ olsun.
<laughs> Her eve bir tane Zara lazım o zaman, değil mi?
Evet, koşturuyoruz arkasından, zayıflıyoruz.
<laughs> Her eve.
<laughs> Yediğimiz yemekler kalorisine kadar.
Peki o soğanı ekleyecek misiniz?
Şu anda biraz fazla gibi gözüme geliyor. Bunu eklemesem de sosu ekleyebilirim hani.
Sosla devam edebilirsiniz.
Evet, evet.
Evet. Hamuru nasıl yaptığınızı gördü izleyicilerimiz. Böyle parmaklarınızı kullandınız Gülzade Hanım.
Evet. İlk başta öyle kolaylaştırıyorum kendime aşamayı. Hani oklavasız, merdanesiz yapıyorum.
Hı hı.
Annemin usulü gibi diyeyim.
Annenizin usulü gibi.
Evet, bu arada hamuru söyleyeyim nasıl yapacaklarını.
Evet, hamurun içine bildiğimiz ne katıyoruz?
500 gram unu yaptım ben bu hamuru. 3-4 kişiyi rahat doyuracak bu.
Hı hı.
500 gram unu, bir yumurta, büyükse küçükse 2 tane yumurta. Bir yemek kaşığı kadar böyle kendiler bakacaklar, tuza ilave edecekler. Bir de ne koydum içine? 200 miligram civarında su, bir su bardağı diyeyim.
Öyle kolay olacak. İşte bunlarla bildiğimiz hamuru yoğuruyoruz.
Yoğurdunuz. Ne kadar dinlendirdiniz? Dinlenme süresi yarım saat.
Yarım saat dinlenmesi yetiyor. Zaten yarım saat içinde siz iç harcını yapmış olacaksınız.
Ancak hazırlıyorsunuz.
Evet, buzdolabında dinlendiriyorum. Yani hamur sert olması lazım, onu da söyleyeyim. Çünkü açma sırasında zorlanacaklar yani yumuşak hamurla. Şu anda kendim acayip güç harcayarak <laughs> açıyorum.
Evet. <laughs> Bir de bizim tezgahımızın üstü de çok uygun mudur bu tür işler için?
Biraz sert yapmışım.
Onu da bilemiyoruz, değil mi?
Yok, şu anda uygun değil. Bakın çıkacak şimdi. Bir de Türkiye'de hani maksimum bu <laughs> oklavanın boyutunu buluyorum da bir kere ama Bursa'nın pazarında çok büyük, çok da kalın oklava buldum.
Evet.
Hemen aldım onu. Onunla açıyorum ben evde.
Hı hı.
İki taneyi ayırıp açmaktansa ben bir kere daha açmayı seviyorum. Herhalde o yüzden <laughs> büyük hamur yapıyorum, alıyorum, yoğuruyorum.
Evet. Bu arada suyumuzun da kaynadığını söyleyeyim. Suyun içine tuz attık mı?
Evet, yok daha tuz atmadım.
Neden atmadık?
Tuz atınca suyun kaynaması yavaşlıyor.
Hı hı.
Bana şu anda hani az tasarruflu ama çabuk kaynayan su lazım. Ondan sonra tuz katacağım ama tuzu da bolca katmak lazım ki buharı yoğun olacak. Bu yemek buharda pişecek.
Hı hı.
Birazdan göstereceğim ev hanımlarına.
Tenceremiz de özel zaten. Buhar tenceresi.
Evet, tencere. Hani Özbekistan'dan getirmiştim ancak o çok kaba, çok büyük böyle imayi tencereydi. Bunu burada satın aldım. Nasıl aldım? Bu tencere ayrı. Öbür parçaları da ayrı ayrı satın aldım. Öyle bir tane buhar tenceresi oluşturduk.
Tenceresi yapmış oldunuz. Peki eve gelen misafirleriniz ne diyor yaptığınız yemekleri?
Evet. Çok seviyorlar.
Kesinlikle değil mi? Ben fotoğraflarda görüyoruz.
Hani bunu şey diyorlar. Bir restoran açsan olur Bursa'da Özbek.
Var mı öyle bir düşünce peki?
Var.
Aa, güzel.
Var.
Sevindim. En azından pilav yemeye gelebilirim.
Şu anda nasıl, tabii ki şu anda öyle bir aşamadayım. Bursa'dayı damak tadlarını öğrenme aşamasındayım. Hani hangi yemeği yapsam beğenecekler, hangisini beğenmeyecekler. Çünkü birçok yemeği de beğenmeyenler oldu. Hani yabancı geldi. O yüzden onları mutlaka menüde yapmayacağım.
Ha evet. Aa, güzel bir mantık değil mi? Yani Bursa'da bir Özbek yemeklerinin yapıldığı restoran açma planınız var.
Yani mantıklı tam.
Ancak Bursa'daki yaşayan insanların ya da gelenlerin damak tadının reddettiklerini koymayacaksınız menüye. Ha, süpersiniz.
Evet, tabii ki.
Siz açmaya devam ediyorsunuz. İnşallah yer yeterli olacaktır.
Evet. Oklava da kısa geliyor, yaparız.
Bir tane daha oklava var ama iki oklava bir işe yaramaz değil mi?
Yok yok, yaramaz.
Evet, tamam. <laughs> Çünkü kesme işlemi başladı.
Güzel de kesiliyor.
Rulet kullanıyorsunuz galiba. Rulet midir onun adı?
Evet. Evet, Türkçe'de bilmiyorum nasıl.
O da özel mi?
Yok, bu satılıyor yani burada.
Ha, satılıyor. Yani özel bir şey değil.
Yok yok, işte şekil vermek için biraz hamur bol olduğu için şimdi böyle bir çözüm bulmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Burasını yapıp sonra devam edeceğim. Böyle kesiyorum ki kenar güzel olsun. Hani bıçakla da kesebilirler, pizza kesicisiyle de kesebilirler.
Ama böyle şık şık olacak herhalde.
Hiç fark etmez. Böyle evet güzel olacak. Böyle şeritlere kesiyorum. Ondan sonra bu enine 5-6 santim desek burasından böyle 15 santim kadar gibi yine keseceğim. İçine harç koyup katlayacağım. Sonra gül gibi çevireceğim onu. Güzel bir mantı ortaya çıkacak şimdi.
Haydi bakalım, valla bir taraftan da izleyiciler merak ediyorlar şekli nasıl olacak. Çünkü Gül Hanım mantısı dedik.
Evet.
Hamuru biraz kalın oldu hani yerden dolayı. İmkan kadar ince açsınlar. Çünkü katlandığı zaman hamur kalın olunca da güzel olmuyor.
Yani mümkün olduğunca ince açacaklar.
Evet.
Bizim yerimiz çok, onu geldiğinizde de görünce de dediniz. Burada çok kolay olmayacak ama yapılabilecek bir şey yok. Siz tabii bunu büyük büyük yerlerde açıyorsunuz değil mi?
Tabii ona göre düzen kurdum yani.
Ona göre düzeniniz var ve o şekilde değerlendiriyorsunuz. Hadi bakalım.
Mantıdan sonra.
Mantıdan sonra evet. Gülhan'ın böreği, Gülhan'ın pardon mantısından sonra. Ne yaptık şimdi Gülzade Hanımcığım?
Şimdi ben iç harçları koydum, hamura yerleştirdim.
Tamam.
Şimdi dediğim gibi böyle şeylerden kullanıyorum.
Tutalım onu. Evet, görüyorlar.
Evet. Hani ev hanımları bilirler nereden bulacaklarını bunu. Hani tencere ayrı, bunlar ayrı. Birbirine uyuyor böyle giriyor. Sonra şu kaynayan suyun üstüne koyup 40-50 dakika mantıları buharda pişiriyoruz.
Buharda pişiyor. Evet.
Evet, şimdi bunu da yağlayacağım.
O yüzden yapışmaması için çabuk çabuk da yaparız.
Yapışmaması için yağlıyorum.
Sonuna da yetiştiririz biz bu işi. Tatlı mı yapmayı seviyorsunuz, tuzlu mu? Şimdi vardır ya bazıları böyle yemek yapmayı bilmiyorum ya da sevmiyorum ama ben pasta börek yapmayı çok seviyorum diyorlar. Sizde var mı böyle bir seçenek?
Ben ikisini de seviyorum aslında. Hani mutfağa gireyim yeter ki orada hani bir şey pişireyim. Tuzluyu da tatlıyı da hepsini seviyorum.
Peki Özbekistan'la Türkiye'de yapılan yemekler arasında benzerlikler ya da ayrılıklar var mı?
Benzerlikler var.
Nelerdir benzer? Aa, gerçekten gül gibi oldu.
Böyle gül oluyor.
Aa, süper.
Şunu da göstereyim. Şöyle katlıyoruz.
Gösterin.
Şu üçlü tarafa göre şey yapacağım.
Ben de bir deneyebilir miyim bir tanesini?
Tabii ki.
Elim temiz ama sileyim yine de. Bu arada eldiven kullanmayı reddedenlerdenim ben.
Şu üçünü altına böyle sıkıştırıyorum ki patlamasın diye.
Tamam. Şuradan başlayayım o zaman. Şöyle yaptık.
Katlıyoruz bunu böyle.
Bu ajana gidecek olan. Ajanımız yiyecek. Ajan bunu sen tüketeceksin.
Şuradan o tarafa doğru katlayabilirsiniz.
Bir saniye. Hı. Oldu herhalde değil mi?
Evet.
Şöyle katlıyorum. Kim demiş ben bilemem, beceremem, yapamam diye gayet gayet de olur.
Şu üçünü altına.
Hii, gerçekten oldu.
Evet. Ya gerçekten bunu herkes yapabilir.
Evet, gerçekten oldu.
Çünkü hani görüntüde hata yapmak mümkün değil. Görüntü kendiliğinden güzel oluyor.
Evet. Süpersiniz. Onları sonra dizeceğiz değil mi?
Evet.
Reklama gitmeden önce dizelim mi yoksa hepsi bittikten sonra?
Tamam, bir taneyi böyle dizip gösterebilirim böyle.
Gösterelim. Buharda pişeceği için.
Biraz aralarını böyle açık bırakalım çünkü şişecek, yapışmasın, daha rahat alabilmek için. Böyle.
Böyle.
Bir de ortaya da daha bir küçük tane koyabilirim.
Peki teşekkür ediyoruz. Şimdi reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mantımız da pişecek.
Biz televizyonlarını yeni açanlara hatırlatıyoruz. Biz trafik kazaları ve trafik davaları üzerine konuşuyoruz. Program konuğumuz Avukat Ömer Çelik bizimle birlikte. Sorularınız varsa ulaşabilirsiniz dedik. 0224 alan kodu ile 261 11 88, 0224 alan kodu ile 261 11 99'dan bize ulaşabilir. Ömer Bey'e trafik kazaları ile ilgili sorularınız varsa yönlendirebilirsiniz. Mutfakta bugün bir blog yazarı, aynı zamanda gelinimiz, aynı zamanda kızımız, aynı zamanda canımız, ciğerimiz Gülzade Orman var. Ve o, doğru söyledim değil mi?
Ormancı.
Ormancı. Ormancı mı soyad?
Evet.
Aa, orman yazdık biz. Ormancı. Hemen ormancı diye düzeltiyoruz. Vallahi Oğuz Bey duymasın kızar. Değil mi?
Yok.
Kızmaz mı?
Rahattır eşim. Öyle kızmaz. Kolay kolay kızmaz.
Kızmaz. Soyadım neden ormanda ormancı?
Yok.
Bloktan söz ettik, yapılacak yemeklerden söz ettik. Gülhanım mantısı yapıyoruz. Mantı tam bir gül görüntüsünde, öyle değil mi?
Evet.
Hangi aşamaya geldik? Şu an hangi aşamadayız?
Şimdi son hamurları koyuyorum. Biraz küçük oldu. Artık büyük hamurlar önce gitti.
Evet.
Bunları işte koyacağız, kaynatacağız. Soğusunu bir de yapacağız. O kadar hazır olacak şimdi yemekte birazdan.
Hazır olacak. Bana fotoğrafını göndermiştiniz. Ben gerçekten hayran kalmıştım. Şimdi görünce de bir kat daha beğendim. Biraz sonra sosu hazırlayacağız değil mi?
Evet.
40 dakika pişmesi sürüyor dediniz.
Evet, 40-50 dakika yani buhardan kaynaklanıyor. Buhar daha yoğun olması için işte suyu azıcık, azıcık değil yani 2-3 yemek kaşığı tuz katmalarını öneririm.
Tuz atıyorsunuz. Hı hı. Onları sonra mı pişireceğiz?
Onu şimdi koyarım sonra da. Bunun özelliği işte böyle kat kat olunca kolay oluyor. Bir tane sonradan koyabilirsiniz. Bunlar önceden pişmiş olacak. O daha sonra pişecek.
Daha sonra pişecek.
Evet. Ama genelde böyle bütün oluyor bizim Özbekistan'da. Onu koyunca da zor olur. Hani elinizi alın, şeyi mantıyı alana kadar eliniz yanacak buhardan. Böyle çok pratik yapmışlar. Artık ayrı ayrı pişiyor.
Pişiyor. Çok da güzel. Peki.
Evet.
Ne yaptınız? Domatesi rendelediniz.
Evet, domatesi rendeledim. Şimdi soğanı doğradım. Soğanı çok az yağda böyle soteliyoruz. Ona domatesi ekleyip iyice böyle birbirine harmanlamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra kısık ateşte çok az demleriz. Hani biraz böyle sos kıvamına gelsin diye.
Hı hı.
Mantının yanında size de yendiği gibi yani yoğurt koyabilirler. Bizde sarımsaklı yoğurt diye bir şey yoktur. Hani ben burada gördüm yoğurta sarımsak katma. Belki hani benim yaşadığım bölgede yoktur. Özbekistan'da hiç rastlamamıştım. Öyle bir şey yapabilirler. Kendi damaklarına hani uygun şey alıştıkları sarımsaklı yoğurt.
Ama bence bozmamak lazım. Yani özgün olarak bu nasıl yeniyorsa orada, o bölgede.
Evet. Öyle yoğurtla yeniyor hani hazmı kolay olsun diye.
Hı hı.
Bir de süzme yoğurtunuz var burada çok güzel üretiliyor. Süzme yoğurda domates suyunu ekleyerek bir de fesleğen ya da nane katarak onu da çok güzel bir sosa getirebilirsiniz.
Öyle şekilde hani iki çeşit, üç çeşit soslarla yiyebilir. Hani tek başına yenilen yemek, yani çorba falan olsun ya da ara sıcak aperatif bir şeyler yiyinecek.
Yenebilir. Doyurucu, tek başına karnımızı doyurabileceğimiz.
Evet.
Evet. Domatesin yarısını bıraktınız.
Çok geldi.
Çok geldi. Yağ koyacak mısınız?
Evet, yağ koyacağım. Önce bunu hani açmam lazım.
Açmamız lazım. Ben size yardım edeyim. Açalım bakalım. Bu herhalde değil mi?
Evet.
Ay.
Onu da açabiliriz aslında. Ben yapayım.
Siz açar mısınız? <laughs> Ben elimi yaktım, mahvettim. Evet. O. Süpersiniz.
Yok.
Aa, niye öyle sonradan? Galiba biz bu işi ajandan rica edeceğiz. <laughs> Şey yapalım. Evet. Tamamdır. Süpersiniz. Teşekkür ederim. Kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, soğan iyice kavrulsun, olmasını bekleyeceğim. Sonra domatesi ekleyeceğim.
Hı hı. Domates ekleyeceksiniz. Tamamen böyle çok koyu olması mı gerekiyor yoksa hafif?
Yani sos olarak değil de nasıl söylesem böyle beraber yiyecek bir salata gibi düşünün. Ilık salata.
Hı hı.
Öyle bir şey hazırlıyoruz aslında.
Bu arada küpeleriniz Özbekistan'dan mı?
Hayır, Hindistan'dan.
Hindistan'da. Ama şey gibi o yörenin gelin başı gibi değil mi?
Tam Hint usulünde yapılmış hani desen olarak.
Hı hı.
Gittiğim zaman oradan çok severek almıştım.
Siz Hindistan'a da gidiyorsunuz ve seviyorsunuz değil mi?
Maalesef sık sık gidemiyorum. Buradan eşime şey olsun.
Mesaj olsun.
<laughs> Mesaj olsun.
Mesaj olsun bence de. <laughs>
Öyle yani Hindistan'ı bilmiyorum, çok seviyorum. Biz Hint filmlerle büyüyen bir halkız Özbek halkı olarak.
Hı hı.
Hindistan'da önceki hani programda dediğim gibi eşimle tanıştım. Hindistan'ın özel bir yeri var.
Özel bir bağ var değil mi aranızda?
Evet, evet.
İnşallah en kısa zamanda gidip ziyaret edersiniz. Şimdi sizin ilk program yaptığımız o dönemde mutfakta yabancı vardı.
İnşallah.
Çok güzel bir şey söylediniz Özbek pilavı ile ilgili. Özbeklerde şu var dediniz. Ömrünün ve Bana söyler misiniz?
Ha, evet.
İzleyicilerimiz de duysun istiyorum.
Hani son günün kalsa da pilav ye, cebinde son kuruş paran kalsa da pilav ye diye bir.
İzlemeyen. Evet, Özbekistan'da böyleymiş.
Ne güzel.
Yani ömrünün son günü ise pilav ye, cebinde son kuruşun kaldıysa da pilav ye.
Ama meşhurdur hakikaten Özbek pilavı.
Evet.
Biraz ocakla ilgili de sıkıntı var değil mi?
<laughs> Kıstım artık.
Kıstınız mı?
Evet.
Tamam, süper.
Tamam, bunu koyabilirim artık.
Şimdi onu koyuyoruz.
Sıçrayabilir.
Ben biraz geri çekileyim, sıçramasın. Süper. Onun içine tuz falan koymuyorsun. Koyuyorsun.
Tuz, çok az tuz koyarım.
Tamam. Başka baharat koymuyorsunuz çünkü gerek yok.
Yok çünkü mantıda hanımda yeterince baharat var.
Mantının içinde baharat yeterince var. Evet. Peki davetler veriyor musunuz mesela? Özellikle Özbekistan'da verilen davet yemekleriyle şimdi Türkiye'de olan davet yemekleri arasında fark var mı?
2 gün önce de davet verdik yani. <laughs> Evde bayram bahane yoğun geçti bir haftam. Misafir ağırladık. Bir de böyle gelen misafire hep alıştığı fasulye ya da başka bir şey değil de Özbek yemeklerini yapmaya çalışıyorum. Burada fark var. Bizde Her şey sofraya konulur ilk baştan. Çerezi olsun, şekeri olsun, pastası olsun, meyvesi olsun, her şey önünde.
Ne varsa önde. Evet.
Hani gelen misafir ona göre kendisi hani bakaraktan başlıyor yemeği. Burada hani bildiğiniz gibi önce evet salatalar, ara sıcaklar öyle yani Avrupa gibi burası hani misafir ağırlaması.
Bekle, çorba geliyor. Arkadan şey, ne gelecek bilmiyorsunuz. Hı hı.
Biz de çok internette şu anda rastlıyorum resimleri var sofranın, işte Özbekler böyle sofra döker, kurarlar diye. Benim kayınbabam şimdi görüyor, seyrediyor. <laughs> Diyecekti kayınbabam düğünümüze gittiğinde orada demişti ki hani bir şey düşse sofrada düşecek yer yok. O kadar hani dökmüşler ki diye hani çok şaşırmıştı, çok sevmişti misafirperverliğini Özbeklerin.
<laughs> O kadar çok. Ama ne yaptık şimdi? Sosunu son 10 dakikaya girdik.
Şimdi bu
Hatta 10 dakikadan da 2 dakika aldık.
evet bu şimdi bunu kapatıyorum.
Kapatalım.
Bu biraz hani çok sıcak olmasın, yemek için kolay olsun.
Hı hı.
Şimdi bakacağım buna, patatesini koymanın hani bir dezavantajı çok yavaş pişecek. O yüzden patates koyarken çok ince doğramaya çaba göstersinler ki etle soğanla aynı anda pişsin.
Hı hı.
Olmazsa patates zamanı alıyor. Hani bakacağım mesela buradaki daha hızlı olmuştur.
Olmuştur diye tahmin ediyorum ben de.
O yüzden bunu yukarıya alıp yukarıda yine aşağı indirebilirim. Hani yerini çevirebilirim.
Hadi öyle yapalım.
Ya da bir tane alıp deneyebiliriz.
Yerini yardım edeyim mi size?
Patatesi piştiyse pişmiş olabilir. Saate bakmamışım koyarken. Ne kadar geçti?
Yani yaklaşık bir 35 dakika falan oluyor ama alttaki pişmiştir.
O zaman şu alttaki pişmiş olabilir.
Alttaki pişmiştir. Alalım servisimizi de geçelim. Pişmiş gibi görünüyor.
Şöyle patatesi pişmiş.
Süper. Süper. Ömer Bey'e servis yaparak başlayabiliriz.
Tamam, spatula alayım.
Spatulayı ne yaptık? Şu var.
Güzel bir yemeği hak ettik bugün.
Aa, kesinlikle. Şu var. Süper. Bence güzel, evet. Çok da güzel görünüyor Özbek mantısı. Bir tane, iki tane?
Yok, bir tane lütfen.
Önce bir tane olsun diyorsunuz.
Tabii tabii.
Peki. Ben iki tane.
Yanında sos.
Yanına sos hemen. Sosu ne yapalım? Şu kaşık olur mu?
Olur.
Sos için buyurun. Tabii şimdi burada malzeme eksikliğinden dolayı da böyle. Oysa Gülzade Hanım bunları sosyal paylaşım sitesinde bir güzel servis ediyor, bir güzel gösteriyor.
Tabii ki.
Merak edenler bakabilirler değil mi?
Tabii ki.
Blogunuzun adını verelim mi?
Verelim.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim.
www.husbandscaprice.com. Hani İngilizceden çevirdiğiniz zaman kocanın nazı oluyor.
Kocanın nazı.
Evet.
O ne demek?
Allah Allah.
O demek ki benim kocamın nazı ile ilgili oluşmuş bir blog.
<laughs>
Çok sevdiği bir yemeğe öyle bir isim vermiştik. Sonra blog oluştururken ismi hazır oldu.
Oo, süper.
Öyle ev hanımlarının kocalarına, ailesine yapabileceği mümkün olan, kolay olan yemekler paylaşıyorum. O yüzden tabii.
Sosundan da alayım.
Tabii.
Ömer Bey bir bakın tadına bence.
Bakayım değil mi?
Yorumunuzu merak ediyorum.
Bunu koyayım şöyle.
Süper. Görüntü çok güzel ya. Gösterebiliyor muyuz? Ajan gösterebiliyor muyuz? Ömer Bey'i gösteriyorlar yemek yediği için.
Sıcak olabilir.
<laughs> Sıcak olabilir ama çok güzel görüntüsü. Süper.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Bir de tadına ben bakayım.
Afiyet olsun.
Hakikaten güzel.
Süremi açtım mı Caner? Ha? Açma mı?
Pişmiş mi patates? Ben öyle dedim mi?
Pişmiş ve içinin baharatı da çok çok güzel olmuş. Ve
Ben baharatı çok seviyorum. Hani bir de Ayşe teyzem var benim burada. <laughs> Eşimin çok sevdiği bir teyze. O baharatları kollamakta bir numara.
o
Onun yemeklerini çok seviyorum. Ben buradan da ona selam söylüyorum.
Ayşe teyzeye selamlar.
Evet, bir de babaannem var. Dünyalar tatlısı, 84 yaşında.
İzliyor mudur acaba şu an?
İzliyor.
İzliyordur ona.
İzliyor. Bir de çok güzel büzme tatlısı yapar. Onu da hani bir gün çağırabilirsiniz. Seve seve gelir.
Gelir mi?
Tabii gelir.
Aa, çok sevinirim. Oğuz Bey'den rica ederiz, bir gün babaanneyi alır getirir vallahi.
Olur.
Süper olur.
Olur.
Çok geleneksel tatlar, onların bildikleri süper olur babaanneyle.
Evet.
Yavaş yavaş toparlayacağım programı. Sizin sormayı unuttuğum, sormaya akıl edemediğim ama illa söylemek istediğiniz bir şey varsa dinleyeyim ben.
Teşekkür ederim yani ilginizden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir de kayınvalideme çok teşekkür ediyorum. Şu anda kızıma bakıyor. Bana böyle bir imkan verdi katılmam için.
<laughs>
Hepinize çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Zara'yı öpün benim için. O dünya tatlısı. Çok sabırlı. Çünkü biz ev çekimine gittiğimizde yine tekrar edeyim, mutfakta yabancı var sevgili Katerina Tekelioğlu ile bir program yapmıştık. Oraya gittiğimizde Gülzade Hanım'ın Zara büyük tahammül gösterdi. Çünkü süre uzadı. Gerçi tabii Oğuz Bey'in de hakkını yememek lazım. Oyalamak için o da çaba gösterdi ama yine de Zara çok tahammüllüydü. Program için bittikten sonra bütün tahammül sınırını bitirmişti ve ondan sonrasında güzel bir yemek yedik ama onunla beraber.
Oturup pilav yedi sizinle.
Evet, pilav yedi bizimle beraber, süperdi. Onu da öpüyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı eksik olan bir şey?
Yok, çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Öyleyse ben mantımı, yani Gül Hanım mantımı yemeye devam ediyorum. Programı kapatıyoruz. Ömer Bey'le 15 gün sonra tekrar buluşacağız. Hangi konuyu konuşacağız diye merak ediyorsanız 15 gün bekleyeceksiniz. 15 gün sonra tekrar hukuksal anlamda konuşmaya devam edeceğiz. Gülzade Hanım da fırsat bulursa onu ben tekrar tekrar davet etmek isterim. Bakalım kandırabilirsem, yoğunluğundan fırsat bulabilirse bir kez daha ağırlarız, bir kez daha ağırlarız, bir kez daha ağırlarız. Çünkü öğrenecek çok fazla yemeğimiz var. Hadi hoşçakalın şimdi.